Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch bulaşık makinesi gider hortumu değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi gider hortumunu gevşetmeniz gerekiyor. Gevşettikten sonra uygun gereçleri kullanarak gider hortumunu değiştirebilirsiniz. Gider hortumunu çıkardıktan sonra kendinize doğru çekin. Yeni gider hortumunu takın. Gider hortumunu değiştirmek için öncelikle çözmeniz gerektiğini sizlere söyleyelim. Gider hortumunu çözdükten sonra Bosch bulaşık makinesinin gider hortumunu değiştirebileceksiniz. Bosch bulaşık makinesi yetkili servislerinden gider hortumu değiştirme konusunda yardım talebinde de bulunabilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Bosch bulaşık makinesi gider hortumu değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.